Bugün Erdem'e hediye aldım. Bu hediyenin içinde ne var acaba? Erdem'in çok seveceği bir hediye var bunun içinde. Hadi aç anneciğim. Aç bakayım. İçinden ne çıkacak acaba? Erdem içinde ne olduğunu bilmiyor. Erdem'e sürpriz. Evet. Ne çıkacak anneciğim içinden? Ne çıktı? <laughs> Ne çıktı anneciğim? Dur ben sana yardım edeyim. Şuradan açalım şöyle. Aa, düşmüyor. İyice açalım şuraları. Çek anneciğim oradan. Wow, bu da ne? Anneciğim çok büyük. Neymiş bu? Pa. Evet, bu popit. Erdem'in dev popiti var artık. Rengarenk. Değil mi anneciğim? Küçük vardı. Şimdi de büyük var. Şimdi buradan da açalım bunu. Bakalım nasılmış. Dur anneciğim. Dur bana yardım eder misin? İçinden çeker misin şuradan? Şuradan çeker misin anneciğim? Çek oğlum oradan. Çek poşetinden. Evet. Çek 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 çek. Oley! Dev popit var artık Erdem'in. Anneciğim çok güzel bu. Rengarenk. Ne kadar büyük. Ayağa kalkıp gösterir misin bana bunun büyüklüğünü? Kalk bakayım ayağa. Elini al bakayım. Ne kadar büyük. Göster bana. Göster Erdem. Erdem göster bana. Erdem ayağa kalk da göster anneciğim. Hadi anneciğim. Hadi bebeğim. Ah, ne yapıyor Erdem bu? Ne yapıyor? Pa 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 yapıyor. Rengarenk. Bir sürü renkleri var. Şimdi döndürelim mi böyle? Evet. Böyle bir sürü renkleri var. Çok güzel. Kırmızı, turuncu, sarı, mavi, mor. Bir sürü rengi var değil mi oğlum? Erdem sevdin mi oyuncağını? Ha? Sevdin mi anneciğim sürprizini? Erdem sürprizini beğendin mi? Erdem beğendin mi anneciğim sürprizini? Hı? Bak bana, sevdin mi sürprizini? Hadi yap bakayım nasıl oynanıyor? Evet. Şimdi mavi patlatıyor Erdem. Patlat anneciğim. Böyle pa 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 pa. <laughs> Bir de şöyle yapalım mı? Aa, içine olmadı. <laughs> Ses çıktı ama olmadı değil mi anneciğim? Yap bakayım. Yap anneciğim.
Oo, ah, içine girmiyor. Nasıl girecek bunlar? <laughs> Tek tek yapalım. Yarış yapalım mı? Hadi bakalım kim daha çok patlatacak, tamam mı? Yapalım mı yarış? Hadi. Böyle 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 hepsini patlatalım. Şimdi göster. <gasps> Ne kadar büyük Erdem. Çok güzel. Bak bana, poz verir misin bana Erdem? Bak bana, popitini de göster. Göster bakayım. Wow, çok güzel. Erdem'in dev popiti. Hadi bir daha oynayalım mı Erdem? Biraz daha oynayalım mı? Hı? Ne oldu? İstemiyor musun? Sevmedin mi? Geri mi katacaksın? Hı? Ya neden sevmedin? Ama çok güzeldi. Gel oynayalım hadi. Gel buraya. Nereye gittin sen? ATV'de mi bineceksin? Ben oynuyorum o zaman bunu burada. Hii, çok güzel. Rengarenk. Ve çok büyük. Ay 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 ay. <laughs> Erdem ne yapıyorsun? Bunun üstünden mi geçeceksin yoksa? Aa, popitin üstünden mi geçeceksin yoksa? Hayır, geçemezsin. Hayır. Hayır. <laughs> Gel patlatalım hadi ya. Patlatalım hadi. Pa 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 pa. <laughs> Çok güzel anneciğim, rengarenk. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel popitinle oynayalım, gel. Şimdi böyle patlatalım. Aa, ne yapıyorsun? ATV'nin üstünden mi geçeceksin? Ama onun üstünden geçilmez ki. Eyvah eyvah, beni de ezecek. Ne yapıyorsun sen? <gasps> Popitin üstünden geçiyor. Aa! <laughs> Pa yaptı, evet. Ay, ay, ay. Dur şimdi bak, önüne koyayım ben, tekerin önüne koyayım. Bekle. Wow, şimdi geri gel, geri gel. Geri gel. Bütün popitin üstünden geçiyor Erdem. Ay. <laughs> Ama patlamadı biliyor musun? Papa yapmadı. Bir daha geç. Ay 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 ay. <laughs> Anneciğim sen ne yapıyorsun? Popiti mi ezdin? <gasps> Patlamış mı bakalım? Aa, birkaç tanesi olmuş. Evet, onlar olmuş. Ama çoğu olmamış. Tekrar geçmek ister misin? Hadi tekrar geç bakayım. Onunla geç. ATV'nle geç. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> ATV ile üstünden geç bakayım. Dev Popit'in üstünden geçiyoruz ATV ile. Geç bakayım anneciğim. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ters bindin ama. Ters oldu. Aa, ters bindi bu çocuk ATV. Unuttun mu yoksa binmeyi? Ah seni seni seni. Evet, dev popitimiz de burada. Hadi elini al bakayım bunu. Göster bana bir daha. Gördünüz mü ne kadar büyük? Erdem kadar var bu ya. Çok büyükmüş anneciğim, değil mi anneciğim? Hı. Şimdi bay bay yap. <laughs> Ne yapıyorsun? Üstüne mi basacaksın? Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Bay bay.